Bütçe toplantısını saat 2'ye alıyoruz.
Anne Deniz Sultanı ne yemek yapmış bana? Abi, akşam halı saha var, oynar mısın?
Ürün testleri bitti efendim. Sonuçlar çok iyi.
Bu şirkette gördüğünüz tüm çalışanlar Avea Personel'l kullanıyor, doya doya konuşuyor. Sadece kamu çalışanları değil, özel sektör çalışanları da iş arkadaşları ve sevdikleriyle korkmadan konuşuyor. Böylece personel sayesinde şimdi çalışanlar daha mutlu, patronları daha mutlu. Personel Avea'dan. Avea, şimdi konuşma zamanı. Yeni uçaklarımızla gücümüze güç katıyoruz. Kargolarınızı en geç 24 saat içinde Türkiye'nin her şehrine ulaştırıyoruz. Erişilmez sanılan noktalara rekor sürede ulaşıyor, hiçbir ekstra ücret talep etmiyoruz. MNG Kargo, Türkiye kanatlarımızın altında.
Sörf yapmayı tabu kelimeleri kullanmadan nasıl anlatırsın? Dalga yasak, deniz yasak, plaj yasak, tahta yasak, dalgıç kıyafeti yasak. Tabu. Yasak kelimeleri kullanmadan kelime anlatma oyunu. Ve şimdi Tabu yepyeni 1000 kelimeyle.
Özer Çiller'den Tercüman okurları için çarpıcı bir yazı dizisi. Genç Kalmanın Sırları. Alternatif tıbbın önde gelen isimlerinden Özer Çiller, Tercüman okurları için genç ve zinde kalmanın formülünü anlattı. Akıl ve ruh jimnastiği, kum saati diyeti, faydalı gıdalar, yararlı vitaminler, hayat enerjisi aura, sırlar kapısını aralayan ezoterizm ve daha birçok bilinmeyen. Bu müthiş yazı dizisi yarından itibaren Tercüman'da.
Nereden başlıyoruz? Hiçbirinden başlamıyoruz.
Yazılımı lisanssız, teknik desteği yetersiz, sürekli kalite güvencesi vermeyen ve tamamı garanti altına alınmamış bir bilgisayarla ne siz ne de ülkemiz doğru başlangıçlar yapamaz. Doğru dürüst işler, doğru bilgisayar ister. Bilgisayar kullanıcılarını bilinçlendirme platformu.
All right. Mm-hmm. Let's do it.
Selam. Çocukları almaya mı gidiyorsun?
Hı hı, evet. Sen ne yapıyorsun?
Ah, ben de süt almaya çıkmıştım.
Tamam, görüşürüz.
Hı hı.
Bedava uçuş akımını başlattı. Sık uçan kesimden büyük ilgi topladı. Kampanya ve puanlarla taklit etmeye çalışanlar oldu. Ancak harcarken de uçarken de mil kazandırma özelliğiyle 4 yıldır benzersiz.
Shop and Miles. The original.
Markette, restoranda, sinemada, kuaförde, benzincide, kafede. Maestro zaten cebinizde. Kullanın her yerde. Mastercard'ın nakit yerine geçen banka kartı. Maestro.
Yeni Motorola V3. Hayal kadar ince, hayat kadar keskin.
Hello, Moto.
Büyük Av başladı. Büyük ödül bir yeni Audi A3 Sportback. Her gün NTV ve CNBC'yi dikkatle izleyin, günün şifresini alın, Audi.com.tr veya NTV MSNBC.com'a girin, soruları çözen ilk 100 kişiden biri olun, Büyük Av'a katılmaya hak kazanın. Unutmayın, bu avın sonunda bir yeni Audi A3 Sportback var. Hep bir adım önde olun, yeni Audi A3 Sportback sizin olsun.